Türk televizyon tarihine damga vurmuş doktor dizilerinden sonra bu sezon yeni iki tane doktor dizisi geliyor. Son zamanların en iyisi Mucize Doktor gibi yükselişe geçmesi beklenen bu iki diziden bahsedelim. Birinci dizi Arayış. Aslı Enver'in Disney Plus'ta çektiği Ay Yapım imzalı Arayış dizisinin çekimleri bitmek üzere. The Cleaning Lady dizisinden uyarlanan dizi, oğlunun tedavisi için savaş veren ve bunun için mafyanın temizlikçisi olmak zorunda kalan bir doktorun dramatik hikayesini anlatıyor. Normaldeki doktor dizilerine göre ilginç bir senaryosu olan bu dizinin çok dikkat çekmesi bekleniyor. Ali Sürmeli ve Fırat Tanış'ın da yer aldığı Arayış dizisi çok yakında Disney Plus'ta başlıyor. İkinci dizi ise Hayat Bugün. New Amsterdam uyarlaması olan bu dizi Show TV'de yayınlanacak. Kadrosu çok iyi ve konusuyla senaryosunun da rekor kırması bekleniyor. İstanbul'un en eski hastanesinde zor bir dönem geçilirken yeni gelen başhekim Barış olağanüstü yetenekleriyle hastaneyi ayağa kaldırmaya başarır. Kurduğu ekibiyle büyük maceralar yaşayacak. Ulaş Tuna Astepe, Hazar Ergüçlü, Tansel Öngel, Hande Doğandemir gibi isimler de başrolde yer alıyor. Hayat Bugün'ün bu sezon doktor dizisi olarak rekor kırması yapımcılar tarafından beklenmekte. Yeni çıkacak diziler ve gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.